Günün en tatlısı geldi değil mi? O ağız ne öyle? Stresli misin? Ha, güzelliğim, ne haber? Nasıl gidiyor hayat? Uykusu mu var bunun? Yeni mi kalktı yoksa uyku saati mi? Ay sen uyku saatinde buralara mı geldin? Ha, uyuturum seni ha masajla. Vallahi uyuturum şimdi. <laughs> Bugün aşısı var, aşı olacağız değil mi? Evet, bir herkese merhaba desene. Evet. Sen biliyor musun YouTube? Evet, söyledin mi söylemen gerekenleri? Ne dedin? Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın mı dedin? Aferin sana. Aferin sana. Çok güzel ya. Evet, gel bakalım şimdi bir muayene edelim önce seni. Gidecek mi? Atlama sakın. Gel yanıma. Mari. Gel gel. Gel buraya gel. Yaş mama vereceğim sana birazdan. Bayılıyor yaş mamaya. Aman sakın atlama. Bu ırkların ayakları çok, kemikleri çok güçsüz oluyor. Tavuk gibi kemikleri var. Çok kolay kırılıyorlar. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Sakın atlama yükseklerden, olur mu? Öpeceğim. Ben de seni öperim. Ha, öpeceğim. Öpeceğim Allah'ım. Aşk bu aşk, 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 aşk. Bekle bakalım şimdi. Önce gözlerine bakacağız. Evet, şimdi bu gözüne bakalım. Harikasın. Bekliyorsun. Allah'ım senin süt dişlerini yesinler. Kemirmek istiyor mu?
Çok.
Çünkü dişleri çok kaşınıyordur şu anda. Tam zamanı. Ha? Beni kemirebilirsin istersen. Isıracağım mı? Kaşınıyordur dişlerin. Ha? Kamerayı seviyor ama ha? Bakıyor kameraya yani. Bravo. Bekliyorsun. Sen beni öp, ben de seni muayene edeyim. Evet. Evet. Hı. Hani yaş mamamız nerede? Gel buraya gel. Seni bırakamam öyle. Atlarsın diye korkuyorum. Doğan. Bizim yaş mamamız yok burada. Bize bir yaş mama lazım. Geliyor birazdan yaş maman. Mari bu sen çıkar mısın kızım? Dışarı. Dışarı. Çabuk. Öksürük falan yok değil mi artık, öyle bir şey söz konusu değil. Tamam, harika. Bak ne var bende. Gel. Gel gel, nereye gidiyorsun? Mari. Allah'ım uzaklaştıkça uzaklaşıyor.
Evet. Beklenen an. Evet, hazır mısın? Yiyeceğim mi? Düşme. Sakin ol. Yaş mama yiyeceğim mi? Seviyordun sen. Ne oldu? Aa, niye yemiyorsun? Korktu galiba. Aa, dışarıdaki seslerden mi korktun sen? Bayılırdın. Hu, kıyamam. Tut bakalım. Minik kuş yaş mama yemiyor ya. Artık işi çözmüş de olabilir. Biz günlerdir ona aşı yapıyoruz. Yaş mamalarla da kandırıyoruz onu. Artık meseleyi çözmüş sanırım, değil mi? O zaman yaş mamasız yapacağız dostum aşını.
Göbüşe bak, göbüşe.
Aşırı mutsuz şu an. İlk kez bu kadar keyifsiz gördüm onu. Uyku saatinde böyle mi alıyorsun sen? Ha? Kaşıyım seni biraz ha. Bir öpücük ver bana. Ne oldu bir tanem sana? Ha? Aferin sana. Tut abicim. Evet, seni bugün yemekle kandıramıyoruz. Ağlayacaksın herhalde ha bugün.
Ağlayacak, ağlayacak.
Belli. Hadi bakalım hayırlısı. Bekle. Bir küçük aşı, tamam mı? Bilmediğin bir şey değil bu senin. Kaç tane oldun? Aferin benim aşkıma ya. İnanmıyorum ya. Çok uslu ya bu. Çok dayanıklı. Bravo sana. <laughs> İnanılmaz sakin, inanılmaz rahat, iştahsız. Eve gidince güzel uyursun şimdi. Aşı da ağırlık yapacak sana biraz. Hı. Evet. Evet, bal kafa.
Gözler kapanıyor.
Gerçekten uyumak istiyor. İnanılmaz. Aynı çocuk gibiler işte ya. Çok acayipler. Baba baba. Uyuyacak şimdi. Kaç saat uyuyordu günde? Bir 16 saat uyuyor herhalde. Rahat mı? Şöyle yatmak ister misin? Hı? İyi mi böyle? Allah'ım yarabbim. Tamam, sen eve git hemen uyu, tamam mı? <laughs> Kıyamam ya. Geçmiş olsun. Bolca masaj yaparsınız. Bugün biraz ateşlenebilir, endişelenmeyin. Bence içerideki köpeklerden de korktu birazcık. Onda etkisi var. Eve gidince kendine gelir, güzel bir uyku çeker. Hadi görüşürüz, iyi bak kendine, tamam mı? Bir de öpücük ver. Oh, hadi bakalım. Geçmiş olsun.